Evet, bir de İpek Ongun hanımefendi e, sadece e, insanlığın önemini vurgulamıyor e, insanlar arası iletişimde ve hayatımızda, ayrıca e, hayvanlardan ve e, doğadan da e, çok bahsediyor. E, gezdiği yerleri bize aktarıyor. E, mesleği nedeniyle de e, kitabındaki kahraman çok e, geziyor yurt içi yurt dışı. Bu da çok güzel bir şey. Nelere e, dikkat edebiliriz, işte nereler var, çok güzel e, tüyolar veriyor diyeyim. E, ve bir tane kitabında özellikle ya da kitaplarında ama serayla ilgili e, bir köpekten bahsediyor. Ve evet, hayvanları alıp ondan sonra işte biliyoruz e, bu her yerde böyle dünyanın her yerinde alıyorlar işte çocuk sevdi diye, sonra da işte e, bırakıp gidiyorlar köpekleri e, nereye gitmek istiyorlarsa. E, tabii başkalarını da rahatsız e, etmeyecekler ama e, hayvanların değil insanların e, disiplinsizliği diyeyim ben. Yani onu e, oradan oraya e, taşırken hem hayvan e, rahat olacak hem e, diğer insanlar e, rahatsız edilmeyecek. Yani böyle e, bazı insanlar hiç düşünmüyorlar. E, yani e, ne e, yanlarında e, götürdükleri e, kediyi köpeği işte ne onları düşünüyorlar ne diğer insanları düşünüyorlar, kendilerini düşünüyorlar. O da böyle hava atıyorlar. Yani <laughs> bilmiyorum. E, bir kediyle köpekle de hava atılmaz ya da maddi şeyler ne. Zaten e, kıyafetle falan takıyla o takı o kıyafet e, artık insanda olmadığı zaman, yanında kedisi köpeği olmadığı zaman e, o insanda ne derler, insanlar e, kıyafetleriyle karşılanırlar fakat karakterleriyle e, uğurlanırlar. Yani karakter önemli, kişilik önemli. Evet, e, kedi, köpekler, hayvanlar bunlar çok önemli biliyorsunuz. Osmanlı'da da vardı. E, kuşlar su içsinler diye evlerin e, böyle çatı kısımlarına ya da duvar kısımlarına böyle e, küçük böyle oyuk e, balkon çıkıntısı gibi çok küçük şeyler yapılırdı. İşte gelsinler su içsinler o sıcaklarda ya da ne bileyim e, yurt dışında da görüyorsunuz işte kuş evleri var. Evet, Türkiye'de de var şimdi. E, kışın e, yem bulamıyorlar mesela. E, Yani ne bileyim kasaplar, et satan yerler e, günlük zekatlarını verebilirler. Zaten kırkta bir, yani kırk liranız varsa bir lira veriyorsunuz. O da senelik yani. O da elinizde kalan bütçeden, yani her mal varlığınızı hesaplamanıza gerek yokmuş. Yani elinizde size ne geçiyorsa her ay işte üç, beş, bir, iki, işte onun e, senelik hesabı işte kırkta bir öyle bir şey. Ha öyle. Ee, Kur'an Türkçesini okursanız orada da zaten her şey yazıyor. Her şeyle ilgili bilgi var. Ee, evet. E, o hayvancağızlara diyeyim. Onların e, ne denir, ağzı var dili yok. E, e, Hazreti Süleyman biliyorsunuz kuşlarla konuşabiliyormuş ya da ne bileyim e, karıncalarla. Hay, ama biz tabii ki bilmiyoruz. Onlar bize dertlerini anlatamıyorlar. Bir yeri ağrısa, bir şey olsa. Yani e, çocuklar ve hayvanlar, e, yaşlılar e, çok önemli. Bitkiler e, ve görüyorsunuz maalesef bu üzücü bir şey, utanç verici bir şey aynı zamanda. E, hala da memleketimizde kedilerin çöpten yemek e, aramaları. O çöpün içine e, bir sürü şeyler atılıyor. Yani çöp ayrımı diye bizde bir şey yok. E, yani bakıyoruz yurt dışında mesela bazı yerlerde o kadar önem veriliyor ki e, kedinin o bakımı, sağlığı, işte pasaportu var, e, maması, şusu busu, her şey çok önemli. E, bir kaza geçirse bütün aile o yıl e, mesela bir Amerika seyahatini komple iptal edebiliyorlar. Sadece kedinin ameliyat masrafı e, için, e, onun iyi olması için ondan ayrılmıyorlar, bırakıp gitmiyorlar. Yani o kadar önemli. Düşün yani vicdan çok önemli bir şey. E, bu dinle, ırkla ön, bir şey değil yani, vicdan başka bir şey. E, köpekler e, maalesef güzelim köpekler e, çok bakımsızlar. E, üşüyorlar, dışarıdalar. Evet, hayvanlar dışarıda yaşayabiliyorlar. Onlar bizim gibi değiller. Ki maalesef insanlar da, dışarıda yaşayan insanlar var. E, dilendirilen çocuklar var. Yani e, ama içler acısı bir durum.
Hayvanseverler e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İşte herkes bir şey yapmaya çalışabilir. Evet, e, hayvan sevgisi çok önemli bir şey. Ondan da bahsediliyor e, kitaplarda. E, evet, e, eve bir hayvan almak marifet değil yani, ona bakamıyorsanız hani sadece bir e, biraz yem vereyim, biraz su vereyimle olmuyor böyle şeyler. Hakikaten e, onun e, sağlığıyla işte e, üşümeyecek, ne bileyim böyle şeylerle de ilgilenmek lazım. Yani e, çocuk sahibi olmak da onun gibi bir şey yani. Ha, bir çocuk olsun işte e, yesin içsin, okey, o yetiyor zaten, çocuklar hiçbir şey istemiyorlar. Yani e, bir kuru ekmek olsa yeter, yeter ki o çocukları dışarı yollayıp o soğuklarda dilendirmek, bilmiyorum yani ne getirecekse yani saçma sapan e, getirse bile çocuğunuz, o sizin canınız kanınız, o çok önemli. Çocukların hepsi çok önemli. E, yani ilgi istiyorlar. Canlılar ilgi istiyorlar. Çiçekler yani ilgi istiyorlar. E, hayvanlar ilgi istiyorlar, çocuklar ilgi istiyorlar, insanlar, yaşlılar, herkes ilgi istiyor, hastalar ilgi istiyor. E, engelli insanlar e, var. E, önemli olan kalpleri engelli değil. O çok önemli. Yani kalbi insanın engelliyse o zaman e, hiçbir işe yaramaz yani. Bu dünyada bilmiyorum, boşu boşuna yaşıyor demektir. E, engelli insanlar da düşünülmesi gerekiyor. Kaldırımların orada işte e, o yollar e, böyle ne diyeyim kıtır kıtır gibi olmayacak yani, çok zor oluyor onlar için. E, rampalar çok dik oluyor ya da yani e, bu yolları planlayan, yaptıran her kim varsa şöyle bir e, dışarı çıkıp hakikaten e, bence hiç kimse e, halktan korkmasın. E, seçim zamanı halktan hiç kimse koy, korkmuyor ev şey oy almak için. Evet, ev <laughs> araba falan da alıyorlar o oylarından sonra gelen paralarına, güzel. Ama e, korkmasınlar yani, e, dışarı çıksınlar, sohbet etsinler, e, belli her gün belli bir saatte kapılar açık olsun, halk, vatandaş gitsin.
E, hep birlikte konuşulsun ne var yapılabilecek. E, bu hem e, sıkıntıdan da kurtarır yani e, oturan e, makam sahiplerini. Hep aynı şeyleri yapmasınlar. Yani e, o kadar çok şey yapabilirler ki ve o mevki dönemleri bittiği zaman giderken ne yaptım? Yani Allah rızası için ne yaptım? Ya da e, benden sonra ne diyecekler insanlar e, diye mutlaka düşünüyorlardır. E, sonradan çok geç kalınıyor ama. E, yani şey denilmesi lazım. Mesela ne deniliyor? Atatürk işte şunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı. İşte neden o kadar seviliyor? Çünkü halkını sevdiği için, çok düşündüğü için seviliyor. Ee, ve dışarı çıkıp e, gezsinler. Yaya olarak, sadece arabalarda değil. E, baksınlar işte e, herkesle, işte esnafla, engellilerle, e, okullara gidip çocuklarla konuşsunlar ne var. Yani okullar bir de e, bilmiyorum yani e, özel olursa özel oluyor, özel olmazsa hem boyası şusu busu böyle, yani yurt dışından gelenler olsa derler ki burası okul mu? Hiç okula benzemiyor okullarımız yani, berbat bir durumda, çok çok bakımsız. Ee, evet veliler toplanıp bir boya parası, işte bir işte tadilat yapılır şu bu ama okul çok önemli. Ee, zaten okula önem verilmediği, eğitime önem verilmediği, gelecek nesle önem verilmediği belli yani bizim e, devlet okullarımızdan. Ha, iyi bir muhitteyse o zaman daha güzel tabii, e, her yani dış görünümü falan. E, e, yani maalesef içler acısı bir durum. Veliler ayrıyetten niye ceplerinden ödesinler ki? Zaten herkes vergisini veriyor. E, bu vergilerle o kadar çok huzurlu şeyler yapıyorlar ki e, bilmiyorum. Yani bence bir e, mevki sahibini hani oturduğu koltuk mevki sahibi yapmaz. Oradan kalkıp gerçekten oraya geldiyse onun oradaki görevi neyse onu yaparsa zaten takdir kazanır. Ee, saygı gösterir insanlar. Ee, bir Allah razı olsun dese insanlar çok önemli bir şey. Eğer Allah nasip ettiyse o insanların belli bir yere gelmelerini, o öbür dünya için aslında çok büyük bir şans. Toplayabildiği kadar insanoğlu sevap toplaması lazım. Bu çok önemli bir şey. Yoksa geldik gidiyoruz, o boş bir hayat oluyor. Yani bu herkes için geçerli. Bir fırın Ustası için de böyle geçiyor. Aa, ekmek yapıyorum işte, yesinler yemesinler bana ne. Ya da şu undan bu undan bana ne. Ya da oranın sahibi diyelim. Ee, yani bir şey yapıldığı zaman en iyisi yapılması daha iyi. Yani sevap kazanmamız için o kadar çok e, şansımız var ki, ya da e, bir yerleri silen e, birisi varsa hakikaten onu isteyerek yapıyorsa, yoksa üç beş kuruş alayım falan işte nasıl olsa bir şey demiyorlar, e, hepsi aptal, e, parayı veriyorlar hiçbir şey demiyorlar falan gibi düşünen insanlar zaten onlara kimsenin saygısı da yok, kimsenin sevgisi de yok. E, öğretmenler de öyle, yani öğrenciler de sevip saymıyorlar. Evet, e, günaydın e, deseler de sonradan gördüklerinde bilmiyorum pek şey yapmazlar zaten. E, yani bu kadar olur. Yani geçici olur her şey. Yani geçici düşünen insanlar geçiciliklerle karşılaşırlar hayatlarında. Yani onlar da herkesin hayatında e, geçici olurlar. Yani.